Evet. İçerme dışarma prensibini göreceğiz bugün. Örneğimizle başlayalım. Bir diskrit matematik dersinde 30 kadın ve 50 ikinci sınıf öğrencisi var. Bu sınıftaki öğrencilerden kaçı kadın veya ikinci sınıf öğrencisi? Bu soruya cevap verebilmek için ekstra bilgiye ihtiyacımız var. Nedir? Sınıfta kadın ve ikinci sınıf öğrencisi olanları bilirsek ancak soruyu cevaplayabiliriz. Çünkü sadece 30 ile 50'yi toplamak, yani 80 dediğimiz zaman aynı anda hem kadın hem de ikinci sınıf öğrencisi olanları iki kere saymış oluyoruz. Dolayısıyla bugünkü bölümde aslında bunun üzerindeki örnekler üzerinden gideceğiz. İçerme dışarma prensibinin değişik kümelerdeki uygulanışını göreceğiz. Önce iki küme üzerinde uygulanış göreceğiz. Sonra üç küme, sonra da genelleştireceğiz. İki kümeyle başlayalım. İki sonlu kümenin bileşiminde kaç eleman vardır? Bu aslında daha önceki bölümde görmüştük kümeler bölümünde. İki kümenin bileşimin eleman sayısı kümelerin eleman sayısından toplamından kümelerin kesişiminin eleman sayısını çıkararak elde edebiliyoruz. Yani A kümesi eleman sayısı artı B kümesi eleman sayısı eksi A kesişim B kümesi eleman sayısı A bileşim B kümesinin eleman sayısını veriyor. Mesela bilgisayar mühendisi major olan öğrencilerin sayısı 25. Matematik major'ı olanların sayısı 13. Hem bilgisayar hem matematik çap yapanların sayısı 8 ise toplam bu sınıfta kaç öğrenci vardır dediğimiz zaman ne yapıyoruz? 25 matematikçiler, 13 bilgisayarcılar, 8 ikisi birden, onu çıkarıyoruz. Geriye sonuç 30 olarak kalıyor. Bunun şeklini figür 1'de görüyoruz. 25 burası, 13 burası, 8 ise ikisinin ortası. Başka bir örnek. 1000'i geçmeyen 7 veya 11 ile bölünen kaç sayı var? Şimdi ne yapmamız lazım? 7'ye bölünenleri bulmamız lazım. 11'e bölünebilenleri bulmamız lazım. Bu ikisini bulabiliriz. 7'ye bölünenlerin sayısı 1000'in 7'ye bölümünün tam sayı formu 142. 11'e bölünenlerin sayısı 1000'in 11'e bölümünün tam sayı formu 90. Ama bu şekilde yaptığımız zaman hem 7'ye hem 11'e bölünenleri iki defa saymış oluyoruz. Mesela 77. Burada da sayılıyor, burada da sayılıyor. O yüzden 77'ye bölünenleri de çıkartmamız gerekiyor. İki kez sayıldıkları için. Dolayısıyla 77'ye bölünenleri burada çıkarıyoruz. Onlar da 12 tane. Sonuç 220 kalıyor.
Burada da onu görüyoruz. Aynı problem ya da aynı tip problem. Sonuç aynı. Evet, başka bir örnek. İşte diyelim 1807 tane okulumuzda birinci sınıf öğrencisi var. Bunların 453 tanesi bilgisayar major'ı, 567'si matematik major'ı, 299'u hem bilgisayar hem matematik major'ı. Peki hiç matematik veya bilgisayar almayan kaç kişi var? Burada da aslında universal kümeyi gördük. Çünkü 1807 dediğimiz şey aslında evrensel küme. Dolayısıyla biz aslında önce bilgisayar matematiği alanları bulacağız. Sonra union'ını yani. Sonra da 1807'den çıkaracağız. O zaman formülü kullanıyoruz. 453 yerine koyuyoruz. 567 yerine koyuyoruz. İkisi birlikte olan 299'u çıkarıyoruz. Sonuç 721 çıkıyor. 721 hem bilgisayar ve matematik veya matematik alanların sayısı. Bize hiç almayanlar olduğu için gerektiği için 1807'den 721 çıkardığımız zaman sonuç 1086 çıkıyor. Şimdi daha genelleştirmeye çalışıyoruz. Önce 3 elemanlı 3 küme üzerinden, yanlış söyledim. 3 küme üzerinden bunu yapmaya çalışıyoruz. Diyelim A, B ve C kümelerinin bileşiminde kaç eleman var diye ölçeceğiz. Nasıl yapacağız? Önce toplayacağız onları. A, B, C. Dolayısıyla A, B ve C'yi topladığımız zaman bakın ne oldu? Bu grupları bir kez saydık, bu grubu bir kez saydık, bu grubu bir kez saydık. Buradakileri iki kez saydık, buradakileri üç kez saydık. O zaman ne yapacağız? Bunları birer kez saydığımız için bunları çıkaracağız. Dolayısıyla bunu çıkardık. Bunu da çıkardık. Bunu da çıkardık. Ama bunu da toplam kaç kere çıkartmış olduk? Bunu da bakın şunu yaptığımız zaman bunları çıkarttık. Burada ama kimse kalmadı. Çünkü 3 defa çıkarttığımız için buradaki 3 sıfıra indi. Burada olduğu gibi. Dolayısıyla bunu da eklememiz lazım en sonunda. Dolayısıyla önce çıkarıyoruz ikili kesişimleri. Sonra da üçlü kesişimi birleştiriyoruz. Bu da buna karşılık. Hemen örneği görelim. 1232 tane öğrenciden 1232 öğrenci İspanyolca almış. 879 Fransızca almış. 114 Rusça almış. 103 İspanyolca ve Fransızca. 23 İspanyolca ve Rusça. 14'ü Fransızca ve Rusça. 2092 kişi en az Fransızca, İspanyolca ve Rusçadan birini aldığına göre üçünü alan kaç kişi vardır? Burada 2092 kümelerin birleşimini veriyor. 1232 bir tanesi, 879 bir tanesi, 114 bir tanesi. İkişer kesişimleri vermişler zaten. 114, pardon, 103, 23 ve 14 onları da vermişler. Dolayısıyla formülde yerine koyduğumuz zaman 2092 buraya koyarsak sonuçta şunu elde edebiliriz. Zaten bize istenen şey de üçünü birden alanların sayısı. Dolayısıyla o sayıda kaç çıkıyormuş? 7 çıkıyormuş. Denklemi çözdüğümüz zaman. Burada da şekilde bunu görüyoruz.
Şimdi bunu daha da genelleştirirsek n tane kümenin bileşiminin deki eleman sayısı için önce teklileri topluyoruz. Sonra ikili kesişimleri çıkarıyoruz. Sonra üçlü kesişimleri topluyoruz. Sonra dörtlü kesişimleri çıkarıyoruz. Sonra beşli kesişimleri topluyoruz. Bu şekilde sona kadar ilerliyoruz. Peki bunu nasıl ispat edeceğiz? Şimdi bunu ispat etmek için bileşimdeki her elemanın en az bir kere, bir ve yalnız bir kere sayılması gerekiyor. Şimdi diyelim A kümesi bu kümelerin tam olarak R tanesinin elemanı olsun. Bu durumda AI'lerin topladığımız zaman, tümünü topladığımız zaman R kere sayılıyor olacak. Bunlarınkinde R iki kez, yani R'nin ikili kombinasyonu kez sayılıyor olacak. M'i içinde R'nin m'lisi kez sayılıyor olacak. Bu durumda sağ tarafı elde etmek için aslında CR1 eksi CR2 artı CR3 eksi CRR dememiz lazım. 6.4. Bölümde ispat etmiştik ki Pascal üçgeninde 1 artı 1 eksi 1 artı 1 eksi 1 artı 1 eksi yaparsak sonuç 0 olur. O zaman C'nin R'li sıfırlısı eşittir bu olur. Dolayısıyla burada diyoruz ki sağ taraf 1'e eşitse o zaman demek ki bu aslında tek bir kez sayıldığı anlamına gelir. Çünkü biz aslında bu formülün 1'e eşit olduğunu bulmaya çalışıyorduk. O zaten onu bulmuş olduk. Şimdi burada formülü uygulamaya çalışmış. 4 tane kümenin bileşiminin eleman sayısı. Önce birleri toplayacağız. İkileri çıkaracağız. Üçleri toplayacağız. Dörtleri çıkaracağız. Bu da zaten toplam 15 eleman oluyor. Çünkü bir elemanlı alt kümeler, iki elemanlı, üç elemanlı, dört elemanlı boş küme sayılmıyor. Zaten o yok. Evet. Gelelim bunun basit uygulamalarına. Counting problemlerinde bu uygulanıyor. Mesela diyoruz ki x1 artı x2 artı x3 11 denkleminin x1 3'ten küçük eşit, x2 4'ten küçük eşit, x3 6'dan küçük eşit olmak üzere kaç tane çözümü vardır? Şimdi bunun için şöyle bir şey yapacağız. Diyeceğiz ki çözümü 3'ten büyük olanların sayısı P1, 4'ten büyük olanların sayısı P2, 3'ten 6'dan büyük olanların sayısı da 3 olsun. Bu durumda bu üçünü sağlayan aslında kesişimi olacak. Yani dolayısıyla toplam sayıdan P1'i çıkartacağız. P1, P2, P3'ü çıkartacağız. Sonra da P1, P2, P3'ü çıkartacağız. Şimdi toplam çözüm sayısını hatırlarsak ne yapıyorduk? Bununla 3 ile 11'i topluyorduk. 14. 14'ün 1 çıkarıyorduk. 13. 13'ün üçlüsü ya da 13'ün 11'lisi yapıyorduk. Pardon, 13'ün ikilisi veya 13'ün 11'lisi yapıyorduk. 78 çıkıyor. Şimdi birincisinde ise x1 büyük eşittir 4'ün çözümleri. X1 büyük eşittir 4'ün çözümleri için bu sefer burası 4'ü buradan çıkarıyoruz. Geriye kalıyor 7. Çünkü x1 zaten minimal 4. Buraya 4 koyduk. 7 kaldı. O zaman 7'ymiş gibi çözüyoruz problemi. Yani 7 artı 3 eksi 1'in 7'lisi. X2 büyük eşittir 5 için bu sefer x2'ye 5 koyuyoruz. Artı x gibi x2 gibi düşünüyoruz. Dolayısıyla burası 6 kalıyor. O zaman 6'ymış gibi sorunu çözüyoruz. 3 artı 6 eksi 1 altılısı. Sonra da x3 küçük eşittir 6'lar içinde x3'e 7 koyuyoruz. O da zaman da 3 artı 4 eksi 1'in dörtlüsü. O da 15 çıkıyor. Ondan sonra x1 büyük eşittir 4, x2 büyük eşittir 5'lerin çözüm kümesi. Bu da kesişimine karşılık geliyor. Ne yapacağız? 4 ve 5'i koyduk. 9 minimal. X1 x2'nin aldı. Burada 2 kaldı. O zaman 3 artı 2 eksi 1'in ikilisi. 4 ve 7 için koyduk. Sonuç 1 çıktı. Çünkü zaten ikisi 4 olduğu için, 11 olduğu için başka kök yok. 5 12 için çözüm yok zaten. 3'ü birden olanda da çözüm zaten yok. 5 ve 7'de çözüm olmadığı için zaten bunda çözüm olması beklenemez. Sonra da bunları yerine koyduğumuz zaman 78 eksi 36 eksi 28 eksi 15 artı 6 artı 1 artı 0 eksi 0 eşittir 6 çıktı. Dolayısıyla ne yapmış olduk tekrarlarsak? Şimdi biz x1 küçük eşittir 3, x2 küçük eşittir 4, x3 küçük eşittir 6 denklemini pardon şartlarını sağlayan çözümleri bulmaya çalışıyoruz. Şimdi şey kolay. Büyüklü olanları çözmek kolay. Çünkü onu yerine koyuyoruz. Kalanlar gene sıfırdan başlıyor. Ama küçük eşittir de onu uygulayamıyoruz. O yüzden tersten gittik. Yani x1 büyüktür 3'ün çözümlerini, x2 büyüktür 4'ün, x3 büyüktür 6'nın çözümlerini bulduk. Ama tabii bunlar diğerlerinin çözümlerini de içerdiği için o diğerlerinin çözümlerini çıkarttık. Sonra da üçünü sağlayanları ekledik. Standart taktik.
Evet, Eratosthenes kalburuyla ilgili bir örnek var. Toplam kaç tane asal var diye soruyoruz. Şimdi 2, 3, 5 ve 7'nin dışındaki asallara kontrol etmeye gerek yok. Çünkü 100'ün karekökü 10 olduğu için ondan küçük tüm asallar bunlar. O zaman aslında asalların sayısını bulmak için yapmamız gereken şey 2'ye bölünenleri, 3'e bölünenleri, 5'e bölünenleri, 7'ye bölenleri çıkartmak. Yani işte bu sayıları çıkartmak. Sonra 2 ve 3'e bölünenleri eklemek. 2, 3, 2, 5, 2, 7 falan filan. Sonra 2, 3, 5, 2, 3, 7'yi göre bunları çıkartmak. Ve en sonunda hem 2, hem 3, hem 5, hem 7'ye bölünenleri de toplamak. Bu 0 çıkıyor zaten. Bu da 0. Bunlar da işte 1 vesaire çıkıyor. Bunu yaptığımız zaman toplam 21 tane asal buluyoruz. Ama bu asalların kendileri de var. 2, 3, 5, 7. Dolayısıyla onları da eklediğimiz zaman 25 tane asalı elde etmiş oluyoruz. Gibi gibi. Evet. Burada bu kısmı da geçersek, evet, bununla birlikte bitirmiş oluruz. Şu derangement'ı da anlatalım. Derangement dediğimiz şey hiçbir öyle bir permütasyon ki hiçbiri orijinal pozisyonunda değil. Dolayısıyla toplam kaç tane derangement vardır diyoruz. Mesela 2, 1, 4, 5, 3 bir derangement'tır. Çünkü ne 1, ne 2, ne 3, ne 4, ne 5 yerinde değil. 2, 1, 5, 4, 3 ise bir derangement değil. Çünkü 4 doğru yerinde. Şimdi toplam derangement'ların sayısı kaçtır diyoruz. Mesela D3'te 2 diyoruz. Sadece 1, 2, 3'ün derangement'ları 2, 3, 1 ve 3, 1, 2'dir diyoruz. Toplam derangement'ların sayısı şuymuş. Bunu ispat etmemizi istiyor. Burada gene artı eksi artı eksi olduğuna dikkat edin. Dolayısıyla muhtemelen kümelerle alakalı olacak. Şimdi diyoruz ki x pardon i'ninci elemanı pozisyonu doğru olma özelliğine PI diyelim. Yani i'ninci pozisyonunu tutanlara. Şimdi bu durumda derangement'ların sayısı bütün özelliklere sahip olanların sayısı. Yani hepsinin yeri doğru olanların sayısı. Bu da zaten N, P, P1, P2, P3, Pn prime oluyor. Şimdi bunu bulmak için tersini yapacağız. Çünkü derangement'ların sayısını bulmak için hiç bu özelliği göstermeyenleri çıkartmamız lazım. Bunun için ne yapacağız? Sadece bir tanesi doğru yerde olanların sayısı. Bunlar tabii iki tanesi doğru yer, üç tanesi doğru yer olanları içerecek. İki tane doğru yer olanları çıkartacağız. Pardon, toplayacağız. Üç doğru yer olanları çıkartacağız. Dört doğru yer olanları toplayacağız. Bu şekilde gidecek. Dolayısıyla önce bir yeri Doğru olanları çıkartıyoruz. Sonra iki yeri doğru olanlar zaten bir yeri doğru olanlar içinde olduğu için o çıkartmada bir daha çıkarıldığı için üstüne ekliyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Daha önceki inclusion exclusion prensibinin kendisi. Şimdi peki bu sayılar ne olacak? Ona bir gelirsek. Bir kere n n faktöriyel oluyor. Bu zaten aşikar çünkü toplam permütasyon sayısı. Npi ise n-1 faktöriyel. Neden? Çünkü her bir elemanın doğru yerde olması demek kalanların değişik bütün permütasyonları olması demek. O da zaten kalanlar n-1 olduğu için n-1 permütasyon. Bu durumda N, P, I, J ise iki yer fix, kalanları değişik. O da n-2 faktöriyel. Sonuç olarak da hepsi m tanesi olan da n eksi m faktöriyel. O zaman ne oluyor? Bunların sayısı, peki şunların sayısı kaç? Çünkü bu N, P, I, P, J bir tanesi n eksi 2 faktöriyel. Ama bunlardan kaç tane var? Kombinasyon n'in ikilisi n eksi 2. Kombinasyon n'in ikilisi tane var. Mesela bir tane yeri doğru olanlar n eksi 1 faktöriyel ama en az bir tanesi. Ama bunlarından da n tane var. Çünkü neden? N tane yerde doğru olabilir. Dolayısıyla bunu da n'in birlisiyle çarpıyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman sonuç buna çıkıyor. Kombinasyon eksi n1'in n eksi 1'in faktöriyelisi vesaire vesaire gibi. Şimdi bunları yerine yazarsak n'in birlik kombinasyonu n faktöriyel bölü 1 n eksi 1 faktöriyel. N faktöriyel 2 n eksi 2 faktöriyel. Gördüğünüz gibi bunlar birbirini götürüyor. Hepsi. Geriye ne kalıyor? 1 bölü 1 faktöriyel, 1 bölü 2 faktöriyel vesaire. Bu da zaten ispat etmeye çalıştığımız şey. Bunların olasılığını da baktığımız zaman gördüğümüz gibi sonuç buna gidiyor. Bu sayı 1 bölü e sayısına eşit. İstatistikte ve diğer yerlerde de görüyor olacağız. Evet, bu kadar. Bu şekilde 8. bölümde bitirmiş oluyoruz.